İnternete giren bazı insanların oraya bıraktığı çöpler yani onlar.
Evet.
İnternette okudum.
Kesinlikle.
Ya yazık, kadın şeyi bilmediği için hani ya en fazla elektrikli süpürge onun için teknoloji olduğu için internetin şey sanıyor. Büyük otorite gibi sanıyor.
Tabii. Tabii tabii.
Ya bir de oradaki herkesi bir tanıdığım sanma durumu var ya bir de. Yani benimki öyle yapıyor. Bu kim?
Evet.
İnternetteki mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Öyle bile ya.
Bir şey gösteriyorsa annene
Ha, evet.
Yani
babana bu kim ya?
Okey.
Nereden bileyim abi?
<laughs>
Video işte. Böyle viral videolar falan, çok efsane videolar var ya Türkiye'de gerçekten.
Tabii tabii. En sevdiğim konu olabilir. Bayılırım.
Viral çünkü çoğu senin.
Tabii. <laughs> Yok estağfurullah canım.
Hmm.
hoppa hadi bak.
O
Hayda.
Vay.
dönem bak, o dönem az tüketiyorduk ya, yavaş tüketiyorduk. Yoktu, yetişemiyordu internet ve içerikler bize.
Evet.
Dolayısıyla bir video senelerce konuşuluyordu abi.
Bayağı dönüyordu, evet.
Konuşuluyordu.
Yani şimdi 2 günde unutuluyor.
Doğru diyorsun.
Ben bu işte eskiden hani bir videoya remix yapıyordum. Ama bir ay sürüyordu, 2 ay sürüyordu. Kimse ah be bekliyordum diyor. Şimdi abi herkes unutuyor onu.
Tabii.
Hafızasından siliyor. Yani yetişemiyorsun ona yani. O yüzden daha hızlı.
Remix adam yetişiyor. Sen yetişemiyorsun.
İşte daha hızlı yapmak <laughs> lazım aynen. Ama müthiş efsane videolar var. Mesela çok değeri bilinmeyen Önder Yavaş vardır mesela.
Gerçekten. Mesela
Bilir misiniz Önder Yavaş'ı?
Bekle bir. Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
Yani ışık hızını kıran sevgili Önder'e söylenebilecek tek şey orada yavaş <laughs> oluyor.
Yavaş.
Bu da toplumumuzdaki bir sürü sıkıntıyı bence gösteriyor. Yani bir konuda tespit yapmak ve bunu dile getirmek yeterli değil.
Hı.
Sen de bir ucundan tut Önder'i. O da
Hmm.
ki yavaşlaması gereken Önder değil.
yavaşlasın yani.
Boğa.
<laughs>
Yani Önder yavaşlasa bitti, hayatı bitiyor.
Evet bu arada
Evet abi.
Yavaşlamaması lazım.
gerçekten.
<laughs> Yani Önder
Önder yavaşlama.
Önder uç.
düşme olabilir.
Uç ya uç ya.
Önder yuvarlanma olabilir ama yavaş değil asla.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Bu da bak çok doğru.
Belki de Boğa Önder'dir. Boğa'nın ismi Önder olabilir mi?
Belki de.
Oo, hiç düşünmemiştik ya bunu.
Bambaşka bir yere gitti video şu an.
Belki de ya.
Normalde bugün son bölüm olacaktı bizim.
Öyle mi?
Biz kabul etmeseydik 12.
Evet.
bölüm. Bence yine
Aynen.
Ya bence bir soralım.
İzleyenlerimiz için.
Son bölüm olsun mu olmasın mı ya? Bir yazın ya yani
Evet.
<laughs>
vallahi yani.
Belki de bir fikir de almak lazım biliyor musun?
Evet evet.
ya,
Bunun bir de son bölüm olmaması için bir like bombardımanı, bir
Hı.
tabii yorum yazma.
yorum bombardımanı
Oo.
Crossover'da böyle bir şey oldu mu bilmiyorum ama beğeni, abone falan isteyelim.
olmadı herhalde. Bence istemeyelim, yeterli.
Evet.
Bırak tamam mı?
Boş ver o zaman.
Aynen.
Abone olmayanlar olsun, abone olanlar da çıksın abonelikten. Tekrar girsin.
<laughs> Aynı şey
Bir şeyler olsun ya. Bir hareket
Kötü bir
oluyor böyle.
gelsin yani.
kumar.
Çok
Bir
Kötü bir kumar.
evet abi, hiç bir şaşırtman
algoritma bir şey.
Kanala bir
lazım interneti
Doğru.
hareket lazım.
yani ya.
Doğru
Doğru doğru.
Hiçbir şekilde şey yok.
söylüyorsun bu arada. Kilo verirken bana da onu söylüyorlardı mesela.
Vücudu şaşırtman lazım değil mi?
Evet, şaşırtman lazım. Ya biz biriz ya.
Evet.
Ya sen bensin yani. Ben ne demek hop falan diye bir şey yok yani. Ne demek abi, niye şaşırtmak zorundayım ya?
Bugün nasıl şeker yemedin?
Evet.
<laughs> Çok.
Hop yemeyeceğim sandın ama yedim bak falan diye böyle garip garip oyunlar. Yani kalori hesabı yaparsın, az yersin, kilo verirsin yani. Bu iş bu kadar basit değilmiş işte.
Ama her hücrede aslında birey canlıdır ya.
Her hücre bir canlıdır. Her canlı da ölümü tadacaktır yani.
Da tadacaktır.
Biyoloji tabii.
Zincirlikuyu mezarlığı. Kanka orada oturuyordum ya. Hemen mezarlığın şeyinde üniversitedeyken 400 liraya mı ne küflü bir oda vardı zemin katta.
Evet.
Bayağı küflü oda gerçekten. Odada yaşıyordum. O yüzden ucuz.
Futbol sahasının hemen yanında mezarlık var.
Tamam işte Gayrettepe,
Tam
Gayret
Esentepe'de
Gayrettepe,
Esentepe,
Mustafa Sarıgül
Esentepe'de.
Esentepe ha.
sahası.
Evet.
Ben onun yanında oturuyordum abi.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Çok iyi.
Orada siyahiler top oynuyor hep.
Çok hakim.
Evet.
Ya bu ırkçılık değil. <laughs> Siyahiler gerçekten top oynuyor.
Aynen öyle. Evet.
Tabii.
Kimse bir şey demedi.
Tamam.
Ve bak sana şöyle söyleyeyim. Ben orada şöyle bir şey gördüm.
Gereksiz geriliyorum.
Siyahiler top oynarken bir araba geldi. Arabadan normal iki insan indi. İki tane de
Normal.
Bu ırkçılık işte.
cüce indi. Gerçekten tezahürat sesi açtılar.
Hmm.
Oradaki şeyleri izledi, maçı izlediler. Ve karşıda da bir yandan da şey var. Mezarlık, cüce, zenciler top oynuyor. Böyle şey gibi gerçekten. Yani David Lynch yazmış gibi <laughs> bir şeydi böyle. Sonra evet.
Ya filmde böyle bir sahne görsem çok ikna olmam.
Evet.
<laughs>
Ve ben bunu gerçekten anlattığımda kimse yani abi ya artık ya bu kadar da sıkma sallama diye. Ama o Esentepe o civarda inanılmaz şeyler oluyordu ya.
Öyle garip
Evet evet.
İnanılmaz.
şeyler var, semtler var İstanbul'da.
O çünkü arkada Kuştepe ile aslında derede yol bağlanıyor ve Kuştepe'de çok fazla yabancı oturduğu için
Evet. Evet.
Ya sen kimsin ya?
Afrikalılar.
Gülbağ da çok enteresan bir yer.
Böyle bir adam, Koreli bir adam, orası Kuştepe ya.
Gülbağ
<laughs> Ya kanka orada yaşadım çünkü.
Kuştepe'nin oradan bilmem ne falan diye bir şey yok yani. Bunu çok hızlı normalleşti bu şeyliği ya.
Doğru söylüyorsun.
Adam Kuştepe'nin oradaki dereden <laughs> bahsediyor bize ya.
Var mı böyle şeylerin, belalı arkadaşların falan o dönemlerde
Vardı vardı
Mahalleden.
oralardan kalma?
vardı.
Mesela belalı arkadaşınız olmasını istiyor musunuz? Seviyor musunuz ya da yani herkesin bir belalı arkadaşı olması gerekiyor mu?
İsterim ben.
Güven veriyor bence.
Gerekiyor.
Belalı dediğim de şu hani işler bir raddeye geldiğinde devreye sokabileceğiniz
Olmalı ya.
Evet.
Tabii.
yakınlıkta birinin olması.
Bence lazım. İyi kavga eden, hiçbir şeyden korkmayan bir semt çocuğu.
Hı. Evet.
Hep arkadaşım vardır yani çevremde de vardır.
Evet.
Ben o arkadaşlara çok aynı zamanda da fiziksel olarak da ruhsal olarak da bir güvenim oluyor.